Hadi bakalım, artık iki tane tatlı var. İncir tatlısı ve kadayıf.
Neden iki tane?
İki tatlı neden mi? İşte tattırmak istemiş bize.
İkisine de mi puan vereceğiz? İki tatlının ikisine de mi puan vereceğiz?
Tabii ki menüye dahil.
Şu anda kendisi yaptığı için menüye dahil oluyor.
Evet.
Tabii ki. Hep öyle yani, çok rastladık daha doğrusu iki tatlı yapana. Yapıyorlar. Çift tatlı yapan var.
Bakalım göreceğiz.
Ay şunu boşaltmam şart. Şunu boşaltacağım.
Zaten çeşidi çoktu. Keşke de iki tatlı yapıp kafamızı karıştırmasaydı.
Ama çok özendi. Sizlere ikram etmek istedi.
E, teşekkür ederim ama çok böyle bir karışık değil mi sence hanım menünüz?
Evet. Yok, niye karışık olsun ki?
Çok fazla böyle iki tatlı yani ana yemek.
Yani tadı, tadı güzel olsa neden olmasın iki tane?
Yani.
Olsun bence. İki tane.
Tatlının tadı herhalde güzel olacak.
E, yetiştirmişse, yetiştirmişse olabilir yani iki tane de.
Tatlı diyoruz ki.
Nadide Hanım beni kıskandı ve kendine çok e, ciddi bir rakip olarak gördü. O yüzden e, beni kıskandığını düşünüyorum.
Zarife Hanım sen de mi iki tatlı yapacaksın da hemen çıktın oradan?
Hayır canım, yani ne demek şimdi bu e, hanımız şey gelin hanım yapmış. E, getirme birini diye bilmeyiz yani. İki tane yapmış yani yetiştirmiş.
Yani ben
Yetiştirmeseydi de ay ben birini yetiştirdim de birini bekler misiniz deseydi o zaman diyebilirdik ki bir ikincisi gerek yok.
Sen güzel güzel konuş, ondan sonra dörtlere yapıştır.
Bence beni kıskandıkları için ne yorum yapacaklarını bilemiyorlar. İyi konuştuğumun farkındalar. Yemeklerimi çok güzel savunduğumun farkındalar. Bu yüzden e, yemeklerini çok güzel pazarlıyorsun. Yani görünen ortada, yemeklerim zaten çok güzel. Benim pazarlamama gerek yok ki. E, lezzeti ortada, e, içindekiler ortada, doğallık ortada. Yani doğallığı kim sevmez? Kim sevmez? Hayır, sevmeyeni ben anlayamıyorum zaten.
Ya buna dediğimi ona diyemem. Farklı yani. Herkesin bir farkı var. Farklı sofrası var.
Farkı var.
yok hanım
Farklı tadı var.
Elbette ben onu söylemiyorum.
bak Zarife Hanım
Tad olarak da başka.
Duruma göre diyorum, idare ediyorsunuz yani, kıvırıyorsunuz diyorum.
Yani bakın da tad olarak da başka fark var. Yani görgü, gör, böyle şey görsel olarak da fark var.
Dünkü benim görselliğimde ne vardı?
Sizin görselliğinizde yani içimde kalmasın, sizin de içinizde kalmasın.
Tamam.
Acaba neden olur? Sizin çiçeğiniz böyle değildi. O bir.
Tamam.
İçimde kalmasın.
Çiçeğimiz kötü müydü?
Yani çiçeğiniz sade.
Masamıza göre uygundu.
Yani çiçeğiniz sadeydi.
O, o çiçeğe göre ama zaten şeydi.
Başka, başka türde çiçek de olabilirdi yani. Çok böyle şey içinde öyle boğmuş, sofranızı boğmuş mu diyorlar.
Sen canlı olduğun için çiçeği de böyle gümbür gümbür istiyorsun işte.
Yani işte bana öyle tarzlar yakıyor. Şimdi sizin öyle tarz mı diyorlar, ne diyorlar?
Aha.
Hı.
Bana böyle tarz yakıyor. O yüzden ben beğendim yani.
Hı hı. Yok, beğen, biz de beğendik onu.
Beğenmemiş olamam.
O farklı bir şey.
İşte onu diyerim. Bak ben benim beğendiğimi diyerim. Bak bunun bardağı farklı,
Duruma göre idare ediyorsun diyorum.
Ne diyorlar ben anlamıyorum.
sizinki başka.
Dondurmayı da e, aynı tabağa koysam bu sefer bulaştı diyecekler. Ayrı koysam neden o zaman dondurmalı e, dedin, inciri, kadayıfı diyecekler. Ben de e, artık onun yorumuna alıştım. Ama e, annem de aynı şekilde onun e, gelinini değerlendirecek. Tabaklarım bile soğuk. Dondurma tabaklarım. Çünkü dondurma erimemesi için. Bu da bir özel bir şey, püf nokta. Umarım bunu görürler. İyi şeyleri görmüyorlar ki. Hep kötüye odaklanmışlar. Tamamen kötüyü düşünüyorlar.
Çorbadan kırdım. Çorbayı hiç beğenmedim. Ama bu bugünkü çorbayla dünkü çorbayı kıyaslasam olmaz. Farkı çok büyük vardı.
Dünkü çorbanın lezzeti farklıydı.
Bugünkü çorba,
Dolu.
Bugünkü
bugünkü çorba gerçekten lezzetliydi. Lezzeti vardı.
yani herkesin damak tadı farklı ama o çorbanın da şeyi konsepti öyle yani.
Ay işte onu. Yani işte bakın işte o benim şeyime, herkesin damak tadında yapamazsınız.
Öyle. O da güzeldi. İşte sen sevmediğin için
O yüzden ben de beğendiğimi söyledim.
Buyurun.
sen sevmediğin için puan da vermedin.
Aynen. Yani bugünkü çorba iyiydi ya.
Ayranınızı alayım mı?
İyiydi.
Tatlıyla içer misiniz?
İçerim tatlıyla.
Peki.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ay bir de su alabilir miyim?
Tabii ki.
Evet buyurun Zarife Hanım.
Derya Hanım.
Gelenler başlasın.
Hanımefendinin şeyin ikramını yemedik, övdü.
Kimse tadamadı ikramlıkları.
Nadide Hanım övdü bunu. Hiç yemedik. Şimdi tatlıyla hayır.
İsterseniz hemen getirebilirim.
Tatlı, tatlı
İkramlık.
Tatlı gel.
geldi. Onu ön, yiyemeyiz yani.
Tabak getirmemişsin ikramlar için ayrıyeten.
Tabak gelmedi.
Hemen getiririm isterseniz.
Ama artık tatlı geldi canım,
Evet, geçti. Tatlı geldi
Tatlı geldi o.
yemezler herhalde.
artık onu.
Bundan tatlıyı yiyemeyeceğim. Şu an damlıyor. Keşke bunu böyle burada elinde getirse de yere bıraksaydım.
Tatlılar geldi, hala ikramlık için tabak istiyor. Doyuramadım bunları. on bir çeşitle doymadılar. Pes.
Şu an tatlıyı da yiyemeyeceğim bu tabaktan ben. Neyse kalsın öyle.
Neden ayrı tabağa koyma ihtiyacı duydun Gamze? Demin patateste de aynı şeyi. Neden tabağa koymadın?
Ee, ayrı tabağa. Tabağımı özellikle dolaba koydum Zuhal Hanım. Dondurma tabağı olduğu için eğer koymasaydım çok daha fazla erirdi. Fark ettiyseniz dondurma tabağı buz gibi.
Hmm. Evet.
Ee, kış
Patatesi demin niye koymuştun ayrıyeten tabağa?
patatesi neden koydum? Ee, çünkü onu da e, yani etimin e, biraz sosu vardı. Ee, karışmasını istedim.
Ama pilav var, domates, biber var.
Arpa.
Ekstradan hani onlara karışacak patates mi sadece?
Onlarla karışmasın, ayrı bir tabak.
Ha anladım.
Ayrı bir tabakta olsun istedim. Çünkü etim soslu olduğu için karışmaması adına.
Anladım. Hmm.
Mesela dondurma da öyle. Bakın ne kadar buz gibi tabağa koyduğum halde gene de bir tık eriyor. Yani dolaptaydı tabaklarım, böyle dışından belli oluyor.
Ha, anladım. Ha tabağıyla koydun.
Tabii o yüzden.
Anladım. Peki.
Yo hayır, tabakları boş dolaba koydum.
Ha dondurdun.
Servis sırasında e, onlar evet erimesin diye.
Buz olsun, erimesin diye.
O yüzden ayrı koydum.
Anladım. Anladım.
Buyurun, kim başlamak ister?
Ben söyleyeyim.
Tabii ki.
Kadayıfı ben ilk defa yedim.
Aa, sütlü ilk defa mı yediniz?
İlk, ilk defa yedim. Yani biz hep çok hoşuma gitti.
Hoşunuza gitti mi? Ne güzel.
Güzel hafif bir tadı var. İncir dolması da e, hem çok güzel haşla, pişmiş zannedersem incir.
Evet.
İçinin malzemesi bol. Ellerinize sağlık.
Beğendiniz tatlıları.
Beğendim. Tatlıcı bir insan olarak <laughs> ellerinize sağlık.
Geçer not aldı tatlına. <laughs>
E, hala diyorlar ki e, tabağın neden e, ayrı koydun? Yani şık e, bir sunum yapmak istedim ve dondurma eriyen bir şey. Patates de etimin sosuna karışmasın istedim. Tamamen iyi niyetli onları düşünüyorum ama her zaman eleştiriliyorum. Her zaman olumsuz yorum alıyorum. Benden korktular. Korktular benden. O yüzden hiç korkmuyorum. Kendime güveniyorum.
Nadide Hanım buyurun.
Tadı güzel
Hangisini?
şeyin, kadayıfın ama biraz böyle hamurluk var.
Kadayıf.
Sütlü kadayıf biraz öyle olur.
Biraz var hamurluk böyle.
Normal kadayıf gibi olmaz. Sütü, sütü çektiği için biraz.
Sütün süt aynen sütten olduysa bilmiyorum.
Buyurun. Afiyet olsun.
Sütten tabii ki. İncir tatlısı
İncir tatlısı da
Et suyu mu? Tabii.
güzel. Biraz içi pek yediğim bir şey değil ama yani görünüş görünüşü de böyle bir çok.
Yeter.
Hep böyle şeye mi batıyor bu? Üstünden bunu şey dökmek zorunda mıydın? Tahini.
Tahin yok üzerinde.
Tahin yok.
Ne var bunda?
Kısık ateşte pişiyor. Ee, böyle ağır ağır.
Sütle pişiyor.
Süt var, krema var, şeker var. Ee, tamamen o üstü kaymak tutuyor. Hatta bazı bölgelerde tereyağı eritip de dökerler. Ya da kaymak da koyarlar. Ayrıyeten daha yoğun e, bir krema tutması e, açısından.
kaymak koyuyorlar.
Yani üstü kaymak tutması açısından. Ama ben krema koyduğum için aynı o kaymağı yakaladım. E, tahin falan kesinlikle buna konmaz.
Böyle tahinli gibi geldi. Aynı tahin şeyini vermiş de o yüzden
İçine
Havası.
havasını vermiş.
tamamen cevizi doldurdum.
Tahinli de oluyor.
Cevizleri de kendim, e, evet içine ceviz doldurdum.
Sadece ceviz mi var içinde malzeme olarak?
E, ceviz doldurup onu sütle pişirdim.
Evet, ellerinize sağlık.
Peki Zarife Hanım?
Beğendim şey tatlısını beğendim.
İkisini de mi?
İkisini de beğendim.
Afiyet olsun. Zeliha Hanım da dinleyelim son olarak.
Beğendim, ben de beğendim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.